Direktörü de bir işçi, iş hukukuna göre tanımlandığında. Ama genelde işçi dendiğinde tam Türkçedeki karşılığı amele ya da ırgattır. Amele fiziksel güçle çalışan, ırgat denilen de tarlada çalışan kişiyi tanımlar. Ama üniversite mezunu olan kişi bilgi işçisi olur. Bilgi işçisi şu demektir. Bir bilim dalında, örneğin burada işletme mühendisliği temelde yönetim bilimleridir. 1909'da Winslow Frederick Taylor, Amerikalı makine mühendisi tarafından ve daha sonra da Henry Fayol, babası Galata Köprüsü'nü kuran mühendislerden bir tanesidir. Askeri mühendistir. İstanbul'da doğmuştur Henry Fayol. Daha sonra Fransa'ya gidiyor. Maden mühendisliği okuyor. Bir de Alman olmazsa olmaz sosyolog, hukukçu vesaire Max Weber, bürokrasi ve hiyerarşiyi çıkaran kişidir. Bu üç temel bilim insanı tarafından kurulan yönetim bilimleri modern yaklaşımına göre bilgi işçisi bir teknik üniversite, meslek yüksekokulu 2 yıllık ya da bir 4 yıllık üniversite mezunu olan kişinin bir şirkete girdiğinde orada katma değer yaratması ve bu yarattığı katma değer üzerinden de sabit bir maaş artı performans primi denilen, kar payı denilen, KPI denilen İngilizcesi bir performans göstergelerine göre ikramiye alması söz konusudur. Peki bana sorarsanız siz, Türkiye'de kaç şirket bunu uyguluyor? Yani hocam iyi güzel de Türkiye'de kaç şirket bunu uyguluyor? Borsa İstanbul'da 585 şirket var. Görece en iyileri onlar. Sözde kurumsal, sözde denetlenen, sözde Sermaye Piyasası Kurulu gibi, bakanlık gibi birçok denetimden geçen sözde en iyileri onlar. Ama işte BIST 50 dediğimiz hani en tepedeki 50 şirket, işte Koç Holding, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları gibi devam eden. Onlar bu dediklerimi hani önemli ölçüde uyguluyorlar. Ama diğerleri ve ISO 500 ve diğer hani daha küçük ölçekli şirketler bunları uygulamıyorlar. Peki buradaki çözüm ne? Sizin bir kere en temelde bilgi işçisi olmak nedir? Bu kavramı öğrenmeniz. Az önce açıkladım. Öğrendiğinizi düşünüyorum. Yaşam boyu öğrenen, araştıran, analitik düşünen, eleştirel düşünen, nicel ve nitel veriye nasıl ulaşacağını bilen, bunları nasıl analiz edip bunları veri, enformasyon ya da malumat, bilgi ve işte knowledge diye geçen, bilgeliğe doğru giden, oradan da commercialization denilen bilginin ticarileştirilmesi, yani daha çok mühendislik alanında yapılan Ar-Ge, araştırma, geliştirme, inovasyonun ticari hayata uyarlanıp para kazandırıyor olması, aynı zamanda bir sosyal sorunu çözüyor olması.
Parayı sadece patrona kazandırıyor olması değil, çalışanlara, yatırımcılara, devlete vergi olarak tüm ülkeye ve hatta dünyaya çok boyutlu katma değer yaratan bir sistem olması. Sizin diploma sahibi olmanızın yegane koşulu budur. Deminki anlattığımı tekrar etmeme gerek var mı? Sanırım yok. Bunu yapamadığınız için bu sizin sorumluluğunuz ve bunu yapmayı başaramadığı için bu da üniversitenin sorunu ve iş dünyasında da bir şekilde sizi eksik dahi olsa bünyesine alıp yetiştirme gibi bir vizyon, kaygı, sorumluluk taşımayan iş dünyası ve bu üçünün haricinde hükümet, kamu görevlileri, sivil toplum kuruluşları bu anlattığım modelle ilgilenmediği için Türkiye Cumhuriyeti Devleti altındaki siz değerli parlak beyinler, liselere giriş sınavı, üniversiteye giriş sınavı birçok şeyi başarmış olmakla birlikte çok iyi türev integral uygulayacağınıza ben eminim İTÜ'ye girdiğinize göre. Ama türev integral gerçek hayatta ne işe yarıyor? Size nasıl para kazandırır diye sorduğunuzda yanıt alamıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Bir iş yerine girmek için ortalama 1,5 yıl uğraşıyorsunuz ve patron size diyor ki 25 bin lira veririm. 25 bin lira veririm. Asgari ücretin bir tık üstü. Asgari ücret alanlar 22.100 lira. Toplam çalışanların %43'ü. 25 bin lira gibi bir tık üstünde alanlar toplam çalışanların %65'i. Dünyadaki en korkunç oran bu. Bu kölelik. Modern kölelik ya da yasal kölelik. İstisnaları var. Hani herkes ne yapıyor? Kümeleniyor, strateji oluşturuyor. İşte o BIST 50 şirketlerine Koç, Sabancı, Turkcell, Türk Hava Yolları, bunlar hani Türkiye'nin en büyük şirketleri. Daha iyi maaşları var, daha iyi imkanları var. Herkes oraya girmeye çalışıyor. Ama bu da tam olarak bir çözüm değil. Çünkü sadece maaş almak yetmiyor. İşte davranışsal finans boyutu var, sosyal psikoloji boyutu var, sosyal ilişkileriniz, sosyal çevreniz. İnsan çok karmaşık bir varlık çünkü. Sadece parayı verdiğinde, yemek verdiğinde o Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinin en alt tabanını verdiğin zaman olmuyor. Sevgi, aidiyet, bir takıma üye olmak, ortak amaç etrafında toplanmak gibi bir takım değerler var. İşte o da wellness bilimine götürüyor. Şu an üzerinde bir kitap yazdım. Çok çok boyutlu psikoloji, fizyoloji, nöroloji, finans, sosyoloji, epistemoloji gibi birçok ana dal ve alt dalların olduğu bir alan. Özetle burada size tavsiye ettiğim ya da kısaca açıklamaya çalıştığım şey şu.
Üniversitenin ne olduğunu bilmeniz lazım. Sadece bilgi öğrenilen ve sadece diploma alayım gideyim, ya yurt dışına gideceğim zaten ya da babamın bir işi var ya da ne bileyim benim kafamda bir iş modeli var demek değil. Her şeyden öncesi bir kültürlenme yeridir. Bakın, Newton'un kafasına düşen elmanın olduğu ağaç hala kendi üniversitesinde Einstein'ın dolabını kullandığı küçük spor salonlarında olan o küçük dolabı bir müze gibi, içinde fotoğrafları falan var ve hala duruyor. Bu toplum hafızası için çok önemli bir şeydir. Bu şirketlerde örgütsel öğrenme teorisi olarak geçer. Ama bugün Türkiye'de Marmara Üniversitesi'nin Haydarpaşa kampüsüne gittiğinizde Hukuk ve Tıp Fakültesi vardı. Eski GATA Hastanesi'nin olduğu yer. Sultan Abdülaziz Han Hazretleri diye böyle bir değişim oldu. Tıptaki her hekimin her hastanede doktor öğretim üyesi, doçent prof olmasının önü açıldı. İşte bir süre sonra Türkiye dünyadaki en fazla profesör unvanlı tıp doktorunun olduğu alan olacak. Ama nitelik olarak baktığınızda yok ve toplumsal hafıza olarak baktığınızda da işte Yıldız Teknik Kampüsü değişti. Marmara'nın bir sürü kampüsü var. Söylemeye gerek yok. Taşındı, etti falan. Toplum hafızaları gitti. Bunların hepsine bütünsel baktığımızda belli bir kısmı sizin vatandaşlar olarak iradenizin ve gücünüzün yetmediği şeyler. Doğrudan olarak yetmediği şeyler. Yani seçimle belki oy kullanılarak bir şeyler değiştirilebilir. Ama burada da iktidar olsun, muhalefet olsun bu söylediklerimin sistem, süreç, proje, model, program olarak, bunlar bilimsel kavramlar, boş laflar olarak söylemiyorum. Bütün bunlarla önünüze bir manifesto koymaları lazım. Seçim programı ve bunları kararlılıkla uygulamaları lazım. Ben bunu geçen Twitter yayınımda hesapladım. Şöyle bir şeye denk geliyor. Çok realistik ve en iyimser haliyle. İşte 3 yıl içerisindeki olan seçimlerde benim 11 madde olarak sıraladığım, eğer merak ederseniz hatırlatın, birazdan açıklayayım onu. 11 maddelik eğer Türkiye yeniden Atatürk'ün kurucu fabrika ayarlarına geri döndürmek, resetlemek gerekirse ve tabii de daha da iyi dünyadaki modeli yakalamak adına 3 yıllık seçimler, ondan sonra bunların uygulanması için 3 yıl daha gerekiyor. 3 yıllık uygulamanın sonucundaki 5 yılda bunların geri bildirimleri, meyveleri alınmaya başlanıyor ve sonraki 5 yılda gelir vergisi alınmayacak düzeyde tıpkı Arap Emirlikleri'nde olduğu gibi her vatandaşın devletten bir gelir elde ettiği refah düzeyi yakalanıyor. Kaç yıl yaptı? 16 yıl.
16 yıl peki sizin bekleyebilme lüksünüz var mı? Kiranızı ödeme, genel sağlık sigortası diye bir şey var biliyorsunuz. Her ay. Bunları ödeme lüksünüz yok. Sevgilinizle kafeye gidip bir kahve içmeyi finanse edecek kadar 16 yıl bunları bekleyecek lüksünüz yok. O yüzden bu yaşanan durumlar sadece bir diploma, tutuklama, İstanbul Barosu'na kayyum atanma ya da ne bileyim hangi siyasi görüşte olursanız olun, sosyal medyada, TV'de gördüğünüz kısır tartışmalarla sınırlı bir şey değil. Çünkü bunlar 3 günde olan şeyler değil. Bunlar Gezi Parkı'nda başlayan bir şey de değil ya da 15 Temmuz darbe girişimi, Gezi Parkı, biraz daha geriye gidin. İşte tesettür mevzusundan ötürü meslek liseleri, İmam Hatiplerin önünün kesildiği benim lisede olduğum dönem. Ben ticaret meslek lisesi okudum. Normal birinci sınıfa girdim. Dedim ki ben muhasebe, ticaret, mali hukuk, ben bunları öğrenip finans danışmanı olacağım. Bu işin en doğrusu, en liyakatlisi daha lise 1'deyken öğrenmek ve çalışmak. Bundan daha müthiş ne var? Liyakat dediğiniz bu. İkinci sınıfa bir geçtiğimde dediler ki sen işletme, ekonomi, iktisat, yönetim bilimleri, finans bu alanların hiçbirisini seçemezsin. Niye? Sebep? Meslek lisesi ya. Tamam ne güzel işte. Bu normalde ek 0.15 puan ek katsayı veriyordu. Dedi ki hayır artık vermiyor. Sebep ne? İmam Hatip'ten ötürü. Abi bana ne? Yani benimle ne ilgisi var? Endüstri Meslek Lisesi, Ticaret Meslek Lisesi, İmam Hatip. Bunların hepsini aynı görüyoruz ve siz normal tıp fakültesi gibi, mühendislik gibi siz bu alanlara giremezsiniz. Ya niye endüstri meslekteki adam torna görüyor, bir şey görüyor? Sizin içinizde var mı burada bu arada mühendislik okurken makine mühendisliği, endüstri mühendisliği okuyan, endüstri meslekten gelen var mı? Yok. Aslında olması gerekirdi. Sizler şu an gördüğünüz mühendislik dallarını endüstri meslek lisesinde öğreniyor olsaydınız NC, CNC, torna, haddeleme, HSS bir sürü şey söyleyebilirim size. Ya ben sanayide de çalıştığım için ben uygulamadan geliyorum. Hepsini biliyorum. Siz bunu lisede biliyor olacaktınız ve çok daha muhteşem. Şimdi ne oluyorsunuz? Üniversite bitirdikten sonra bak bitirmiş diplomayı almışsınız. Diyorsunuz ki deneyimim yok, staj bile yapmadım. Gidip bedavadan birilerinin yanında staj yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu bir sosyal psikoloji. Yani mahalle baskısı gibi hani iki kişi ev tutsa 18 yaşında doldurmuş evlenmeyene ev vermiyoruz deniyor. Aynı şey mahalle baskısı. Ya pardon da siz İTÜ'den diploma almışsınız, mühendis olmuşsunuz. Mahalledeki bebe değilsiniz siz yani. Staj bedavaya gel çalış muamelesi yapamaz kimse size. Doğru mu?
Peki her eğitim bakanı değiştiğinde eğitim sistemi sil baştan diye gazetelere manşet atılıyor. Bakın Google'a yazın. Eğitim sistemi sil baştan yazın. Kaç kere bu başlığın gazetelerde atıldığını bir görün. Ben bir kere baktım 15 kere bakan değişiminde aynı başlık atıldı. Bu da yaklaşık işte 23 yıla falan denk geliyor. Dünyanın en niteliksiz ilkokul mezunu adamını getirsen bu kadar bozuk bir şey olamazdı. O zaman bundan çıkış ne? Bu söylediklerimden çıkış ne? Bir, üniversitenin ne olduğunu anlamak. Şu an hangi sınıftaysanız yol yakınken zarar, stop loss deriz yatırımda. Zarar kes mantığı. Siz bir yatırımsınız sonuçta. Kendiniz için de, ülke için de. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Şu an üniversite nedir diye bu soruyu konuştuk şu an. İki, bilgi işçisi nedir? Alanınız ne olursa olsun. Bu alandaki, örnek veriyorum, içinizde işletme mühendisliği okuyanlar. Kimler var mesela? Süper. Diğerleri de mühendisliğin diğer dalları sanırım. Bir tekstil mühendisliğinden vardı sanırım. Tamam, diğer dallar var. Örnek veriyorum işletme mühendisliği. Başlayacaksınız 1909'da yönetim bilimleri Amerika'da kurulmuştur diye. Ondan sonra geleceksiniz bu zamana kadar. İşte Dünya Savaşı'nda Operational Research, yöneylem araştırması çıktı. Niye çıktı? Aa, demek ki savaşta da kullanılıyormuş. Ondan sonra ne çıktı? Örgütsel davranış çıktı. Organizational Behavior. Ha, bu niye çıktı? Ondan sonra başka şeyler var. En son geldiğimizde işte M&A, stratejik ittifak, bilmem ne. Bunlar niye çıktı? Niye var? Yalayıp yutmuş olmanız lazım. Ama ders gibi değil, sıkıcı bir şey gibi değil. Bu bir bilim, bilim, bilim. Eklektik bilim, yani interdisipliner bir sürü dalın bir araya geldiği. Ve yönetim bilimleri devlet, şirket, insan üç şey için kullanılıyor. Yani elinizdeki gücün farkına varın. İTÜ'yü sömürün, hocalarınızı sömürün, beni sömürün. Sosyal medyayı, yapay zekayı, bunları en iyi şekilde kullanın. Ve diplomayı aldığınızda o diplomayı gerçekten hak etmek, ki hepinizin hak edeceğine eminim. Aksi yönde bir görüşüm yok ama benim bahsettiğim başka bir şey. Çoklu katma değer yaratma yetkinliği kazanmış olarak o diplomayı alın. Bu ne demek? En temel anlamda girdiğiniz bir şirket, mutlaka bir şirkete gireceksiniz. Devlet de olsa, özel sektörde olsa, kendiniz girişimci de olsanız bir şirkete girmek zorundasınız. Tamam mı? Üniversitede olsa o da bir işletme sonuçta. O işletmenin amaç ve hedefleri var, kaynakları var. Çok çeşitli. Orada siz uzmanlığınız doğrultusunda bir sürü çarkın içinde, belki küçük bir çark da olsa Maliyetleri azaltmak, etkinliği arttırmak, verimliliği arttırmak, şirkete ek finansal veya diğer kaynakları yaratmak, içeride sosyal psikolojiyi desteklemek, çalışan bağlılığını arttırmak, çalışan mutluluğunu arttırmak gibi çok çeşitli hedefler veya kriterler var. Bunları yaptığınız ölçüde ekonomik değer yaratıyorsunuz. Artı psikolojik, sosyolojik, stratejik sürdürülebilirlik diğer dallarda da değer yaratıyorsunuz. Ve bunu gerçekten yapma yetkinliği kazandığınızda masaya yumruğunuzu vurup kardeşim ben bu yıl 825.312 dolar bu şirkete para kazandırdım. Ben tek başıma. Bak somut ispatları burada. Pazarı genişlettim, satış hacmini arttırdım. Fintech AI kullanarak bunları yaptım. Yeni müşteri getirdim. Yaz tatilimde Dubai'ye, yok yazın gitmeyeyim. Kışın arada izin aldım, bir hafta Dubai'ye gittim. Oradan 2-3 kontak kurdum. Yatırımcı buldum veya yeni müşteri buldum veya inovasyonda işte Qatar Foundation var. Oraya gittim. Georgetown Üniversitesi var orada. Orada Qatar Foundation'da inovasyondan şu bağlantıyı buldum. Şöyle de müşterisini buldum. Hadi benim payım, işte sözleşmem. Bunu yapmalısınız. Ama bu söylediğime şunu der gibisiniz, zihninizi okuyorum. Ya hocam Türkiye'deyiz, siz de uçmuşsunuz ya, sizin tuzunuz kuru, siz tabii rahatsınız. Yani biz bunu patrona söylediğimizde vermez ki. Bu öğrenilmiş çaresizlik. Kimse size bir şey vermeyecek. Siz sadaka istemiyorsunuz, dilenmiyorsunuz böyle. O size vermiyor. Siz ona 842.315 doları veriyor. İçinden de adil bir payı alıyor olduğunuzu yasal sözleşmeyle koyacaksınız. O sözleşmeyi de ihlal ediyorsa mahkemeye falan gitmenize gerek yok. Kaynak sizde. Çok iyi ilişkileriniz olacak. Ben bu şirketi bırakıyorum kardeşim, artık buradayım dediğinizde sizin arkanızdaki kaynak da oraya gelecek. Vazgeçilmez olmalısınız. Bana bir sürü patron falan ya da belli kişiler, şimdi çok sıfata girmeyeyim. Sosyal medyadan diyorlar ki ya hocam işte Silivri soğuktur. Aynı adam bana özel DM'den yazıyor. Ya şöyle bir sorunumuz var, bunu da paylaşsanıza. Niye? Silivri soğuktu, şu an yaz mı geldi? Senin kendi şahsi çıkarların için ben influencer gibi etkileşim mi yapacağım oradan? İki, birileri de diyor ki hocam siz bu kadar dobra, gerçekçi, mert bir şekilde SPK'yı eleştiriyorsunuz, Erdoğan'ı da eleştiriyorsunuz, Özgür Özel'i de eleştiriyorsunuz. Ama tabii saygı çerçevesinde, kimseye hakaret veya gerçek dışı bir şeyle değil. Borsa şirketlerini eleştiriyorsunuz, bağımsız denetim şirketlerini eleştiriyorsunuz. O Big Four deniyor ya, yani Big Four çok havalı böyle auditor alacağım falan deyip Gebze'de sanayiye yolluyorlar kızları mini etek babetle böyle boru sayıyorlar. Boru. Borular var ya böyle yan yana bir sürü, onu sayıyor envanter. Gözlerin kayar, böyle halüsinasyon görürsün. Yaz günde hasta olursun.
O Hawthorne deneyleri var ya, duyan var mı Hawthorne deneylerini falan? İşte neyse, bilimin gereksiz şeyleri, adamlar ta Amerika'da zamanında yapmış, insana yakışmayan, insanın yapmaması gereken işler bunlar. İşte diyorlar ki siz böyle eleştirel olursanız, doğrucu Davut olursanız size şirketler danışmanlık işi vermezler. Para kazanamazsınız. Ben diyorum ki bunu bana söylüyorsan sen finansal yönetim danışmanlığını hiç anlayamamışsın. Finans bilimini, yönetim bilimlerini, liyakati, bağımsızlığı, teknokrat olmayı, Atatürkçü olmayı, bir sürü şeyi anlayamamışsın. Ya gerçekten anlayamamışsın. Çünkü ben bir şirketten para kazanmıyorum. Ben şirkete bütün biyografimi ortaya koyup, şeref ve namusumu ortaya koyup verdiğim sözü %100 yerine getirmeyi taahhüt ederek para kazandırıyorum ve bunun içinden bir pay alıyorum. Ve bu parayı kazandırırken de bilimden, hukuktan, etikten, ahlaktan asla vazgeçmiyorum. Ha diyeceksiniz ki bunu Türkiye'de ne kadar yapabiliyorsunuz? Türkiye'de çok yapamadığımız için her ne kadar Atatürkçü ve Türk milliyetçisi olmakla gurur duysam da Türkiye'ye sınırlı değilim. Arda Güler gibi düşünün. Basit. Adam nerede oynuyor? Real Madrid. Tamam, az az geliyor böyle sesler. Real Madrid'de oynuyor. Bugün Arda Güler'i eleştirebilir misin? Niye Real Madrid'desin? Serbest piyasa ekonomisi. Fener'de başladı, Real Madrid'e gitti. Belki Galatasaray'a gelecek. Olamaz mı? Olabilir. Ben de öyleyim. Ben de kendi alanımda Arda Güler'im. Siz de olabilirsiniz. Ya Türkiye ile, bu arada yine İstanbul'da yaşayın edin ama bakın finansal teknoloji var, yapay zeka var, blockchain var. Bugün Nasdaq borsasında istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Bir flash diskle Litvanya'da falan şirket kurabiliyorsunuz. Dünya global, artı tamamen dijital. Bana Çin Üniversitesi'nden bu Fintech AI dünyada 8. oldu. Ben burada ders veriyorum. Hem dijital üniversite Twitter'da da veriyorum bu arada. Hepiniz katılabilirsiniz. Çin'den bana teklif geldi. Ve çok çok iyi maaşlarla. Uzaktan. Diyorlar ki isterseniz en az bir hafta ya da bir yıl boyunca gelip ders de verebilirsiniz. Ve Çinli olan dünyadaki dev şirketler, bu BYD, Xiaomi, Chery gibi hani en bilinenler, bunlara finans ve yönetim danışmanlığı da vermenizi istiyoruz. Biz aracılık yapıyoruz. Yani bana marketing desteği veriyor adamlar. Bu müthiş bir şey. Bunları niye anlatıyorum? Size hava atmak için anlatmıyorum. Benim markam olan I Can Advisory ve diğerleri I Can. Ben yapabilirim, siz de yapabilirsiniz. O yüzden. Çünkü ben ta ticaret lisesi birinci sınıftayken hep bu baskılar, baskılar, baskılar. Bunu kim yapmış ki, kimse yapamaz ki, kadınlar şunu yapamaz, şunu bunu yapamaz, sen çok gençsin, bu imkansız, bu şu, bu, bu bilmem ne. Hayır, öyle bir şey yok. Bunlar hep toplum baskısı. Bu insanları takmayın.
Benim bu anlattıklarımı ben yaptım. Benim burada olma amacım veya işte üniversitede ders verdiğim 400 lira veriyorlar üniversitede ve ben kadroya girmiyorum. Gerçekten hani kadroya girme ihtiyacı olan bir başkasının önünü kesmemek için. Başkası kadroya girsin. Ben dışarıdan sözleşmeli gidiyorum. 400 lira veriyorlar bana. Yani gitme maliyetimi bile kurtarmıyor. Ama pırlanta gibi gençler var. Buraya gelenler de var. Öndeler. Hepiniz öylesiniz. Ben bunları başardım ve burada olma amacım ki birçok üniversiteye gidiyorum. 10 yıldır bunu yapıyorum. Birçok kişi beni eleştirdi. Birçok farklı kurumdan. Ya bunlar daha işte üniversite öğrencileri hayatın başında ne anlarlar ki? Siz anlatsanız New York borsası yok bilmem ne yok şu bu. Anlamazlar etmezler. Ben öyle düşünmüyorum. Benim böyle konferanslarda hitap ettiğim, yanımda staj yapan, benimle Latin gecesine gelip dans eden, benimle sahilde spor yapan, calisthenics yapıyorum bu arada. Bir sürü şey var. Hepsine gelen o 10 yıl içerisinde hepsi güzel şirketlere girdi. Hala görüşüyorum. Evlendirdiklerim oldu. Yurt dışına yolladıklarım oldu. Şu an yurt dışına yollayacaklarım var. Bu müthiş bir şey. Bir otele gidiyorum, bir şirkete gidiyorum. Aa hocam diyor, sarılıyor, öpüyor. Müthiş bir şey. Bodrum'da bir otele gidiyorum, şey gelmiş, bu meyve tabağı bilmem ne falan gelmiş. Hayırdır diyorum, hani şey, otelin şeyi mi böyle bir ikramı gibi falan. Şey yapıyor, el sallıyor oradan. Hocam diyor, ben sizin bir paylaştığınız bir şeyden hani vesileyle buraya girdim, müdür oldum diyor. Bunlar müthiş şeyler. Benim söyleyeceklerimin özü, sizi çok yormadan ve sıkmadan. Evet, ülkemizde, dünyada birçok sorun var. Dünyada birçok adaletsizlikler var, savaşlar var. Gelir dağılımı eşitsizliği var. Özetlersek bunları toplumsal şiddet ve sosyal çürüme diyoruz. Sadece kadına yönelik şiddet, çocuklara ya da hayvanlara vesaire değil. Bunun tamamı literatürde toplumsal şiddet ve sosyal çürüme olarak geçiyor. Bu ikisini topladığınızda bunun karşısında ekonomik bozukluk var. Tamam mı? Ekonomik bozukluk eşittir toplumsal şiddet artı sosyal çürüme. Bu ikisi arasında korelasyon çift yönlü. Biri arttı mı diğerleri de artıyor. Ekonomi demekse size söyledildiği gibi Borsa İstanbul, dolar, euro, cari açık, CDS, PMI falan değil. Onlar ekonomik göstergeler. Ekonomi nedir biliyor musunuz? İki kelime. İnsanın refahı. Bu salonda soruyorum. Benim refahım yerinde değil diyenler el kaldırsın. Refahım yerinde değil. Yani ben finansal olarak zorunlu ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum bile diyen. Tamam, o zaman ekonomi kötüdür. Bir sürü dolar, euro bilmem ne rezerv mezerv bakmaya gerek yok. Ama bunların iyileşmesinin tek yolu da Bilimin ne olduğunu öğrenmek, en azından lisans düzeyinde bir diploma aldığınızda, master, doktora da yapabilirsiniz veya başka alanlar da yapabilirsiniz. Bu bilgi işçisi olma kavramını anlamak, çoklu katma değer yaratma yetkinliğine kavuşmak, bunu bilim olduğu kadar sanatla, sporla, sağlıklı bir yaşamla, iyi sosyal ilişkilerle, bunlarla desteklemek ve bunun için bir amaç belirlemek. Kariyer, la carriera demek. Latince, Fransızca, İtalyanca. Yaşam boyu yürüdüğün yol demek. Bu yolda sizin kolunuza girecek kişiler var. Başta anne babanız, kardeşleriniz, sevgiliniz, hocanız, bir lider, bir yönetim danışmanı, ne bileyim bir başka kişi olabilir, iş ortağınız olabilir. O yolda onunla birlikte yürümek. Yolculuğun da keyfine varmak. Hiç kimse bu dünyaya 25 yaşla 65 yaş arasında hayatının en güzel o piramidin orta 40 yılını sigortalı çalışıp emekli olayım, ondan sonra bir ev alırım da bir şeyler yaşarız diye köle olmaya gelmiyor. Her şeyin bir zamanı, her şeyin bir yeri var. Aşık olmanın da bir zamanı var. Sevişmenin de bir dönemi, zamanı var. Çılgınlık yapmanın da bir zamanı var. Hani oturup ciddi bir şekilde çalışmanın da zamanı var. Her şeyin bir yeri ve zamanı var ama hepsini yapmanız lazım. Benim temel desteğim sizlere, burada anlattığım bütün şeyleri ben uyguladım, başardım. Bütün ömrümü, bütün kariyerimi aslında temelde bunlara ayırdım. Dediğim gibi devlet, şirket, insan için çok boyutlu çözümler yaratan yönetim bilimleri. Bunlar için eğer siz isterseniz bana şu QR koddan ya da orada yazan I Can Advisory ulaşabilirsiniz. Şimdi soru cevap kısmına geçeceğiz ama unutmayayım diye duyuruyorum. 4 Nisan Cuma akşamı Kadıköy'de Fenerbahçe Stadı'nın hemen yan sokağında bir Latin gecesi organize ediyorum. Ben Tansa Türk'te, Aytunç Bentürk'te Latin dansları, bale vesaire bunları falan yaptım profesyonel. Lisanslı hocayım aynı zamanda. İstanbul ve Marmara'da da ilk dans kulüplerini kurmuştum. Dekanın sekreteri şey demişti, siyasi amacınız var mı demişti bana dans kulübünü kurarken. Demiştim ki evet, 1 Mayıs'ta Taksim'e çıkıp salsa yapacağız demiştim. Böyle gözümün içine bakmıştı, anlamamıştı espriyi. O yüzden katılabilirsiniz 4 Nisan Cuma akşamı dans gecesine. Sevgilinizle falan gelin. Yoksa içeride birileriyle dans edin, tanışın farklı üniversitelerle. Bunlar çok güzel şeyler. Sonra Kadıköy'de de bizim yine wellness etkinlikleri, sahilde sporlarımız var. İşte yoga var, calisthenics var, bir sürü şey var. Pikniğinizi yapabilirsiniz, termosa kahvenizi koyabilirsiniz. Bu speaker getirip müziğinizi dinleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Denize falan da giriyoruz. En son Şubat'ta kar yağarken de girdik biz manyak olduğumuz için. Çok iyi bir şey şoklama, soğuk. Ama sizi sıcakta sokarız.
Bunların hepsi güzel. Onun dışında Twitter'da Dijital Üniversite var. Oraya kaydolabilirsiniz. Şimdi Fintech AI, bu finansal teknoloji ve yapay zeka konusunun Harvard, MIT kalitesinde derslerini veriyorum orada. Yeni başlayacağız. Ama altyapısını almak için arşivdeki dersler var. Finans, yönetim, sürdürülebilirlik, mali hukuk, psikoloji, wellness gibi birçok dal var. Bunları öğrenmenizde fayda var. O seçeneği de söyleyeyim. Soru cevap kısmına geçelim. Zor sorularınızı bekliyorum. Ben şimdi böyle sorduğumda bana hep iki tane şey geliyor. Diyorlar ki, burcunuz ne? <laughs> Ben bu kadar şeyden sonra hani soru gelsin diye İkizler Burcu diyorum. 6 Haziran. Bir de şey geliyor, bekar mısınız diye. Bekarım. Bu iki soruyu söyleyeyim de aslında soru daha çok teknik şeyler olmasını bekliyorum ama genelde bu iki soruyu çok merak ediyorlar. Bu arada her şeyi sorabilirsiniz. Yani benim hiçbir konuda gizlim saklım yoktur. Evet. Işıklar biraz çok gözümü alıyor ama. Evet, sorular.